Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ın bir bölümüyle devam ediyoruz. Yanımda arkadaşlar gördüğünüz gibi yine arkadaşlar ailem var, yanımda oğluşum ve arkadaşlar sevgilim var. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk babacığım.
Hoş bulduk aşkım.
Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi buradaki arkadaşlar elmastan olan arkadaşlar Skyblock adasında hayatta kalmaya çalışacağız. Umarım arkadaşlar hayatta kalabiliriz. Oğluşum, sence hayatta kalabilecek miyiz?
Babacığım vallahi hayatta kalabileceğiz. Elmastan adam bir ne bekliyorsun, zenginiz ya.
He, zenginiz zenginiz. Toprak nerede? Yemek nerede?
Ana. Anne sende yemek var mı?
Oğlum bende yemek yok ki.
Anne yemek nasıl yok ya. <laughs> Of ya babacığım ne yapacağız?
Annem vallahi yemek yok.
Vallahi bilmiyorum oğlum. Bir türlü geçineceğiz. Neyse. Bu arada arkadaşlar siz de videomuza like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi ise arkadaşlar oyunumuza başlayalım yani. Hemen bakalım bakalım.
Baba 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 baba.
Efendim oğlum.
Babacığım burada kapı var la.
Ne kapısı lan?
Valla baba bak burada kapı var.
Ana. Burada kapı var lan. Kapı niye var?
Bilmiyorum babacığım, bizi buraya Mahmut ışınladı.
Aşkım senin bununla alakalı bir fikrin var mı?
Hayır aşkım, benim alakam yok bununla.
Nasıl ya? Neyse neyse. Hem ona gireriz de. Hemen şu sandığa bakalım bakalım arkadaşlar ne var sandıkta. Ha? Burada bir kazma var. Kazmayla ne yapacağız biz?
Babacığım valla elmasları kıracaksın herhalde.
Elmasları niye kıralım ki arkadaşlar? Allah Allah, neyse neyse. Şu ağacı kıralım da arkadaşlar kendimize bir tane çalışma masası yapalım ya. Bu arada arkadaşlar siz de böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videomuza like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz Sakar Bebek ailesi 200.000 abone doğru arkadaşlar yavaş yavaş adım adım gidiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Sakar Bebek ailesi 200.000 abone oluyor. Yuppi.
Aynen arkadaşlar ya, ne olur abone olun.
Aynen arkadaşlar, duydunuz ailemi. Abone olmanızı istiyor. Neyse şimdi arkadaşlar sırada ne var biliyor musunuz? Hızlıca arkadaşlar şöyle bir crafting yapacağım. Çalışma masası yapacağım. Daha sonra bir çubuk yapacağım arkadaşlar. Daha sonra da ne yapalım bilmiyorum. Oğlum ne yapıyorsun sen?
Babacığım elması kırmaya çalışıp kıramıyor.
Tabii kıramazsın oğlum. Bende kazma var çünkü bekleyeceğim.
Oh babacığım ya. <laughs>
Ağlama ağlama, valla kafana bunu kırarım senin.
Oh babacığım filan düştü.
Hadi bakalım oğlum.
Hadi bakalım baba.
Tamam tamam tamam. İyi iyi iyi. Güzel, iyidir iyidir iyidir. Neyse. Hızlıca arkadaşlar şöyle aşağı inelim bakalım. Çıkalım orada, çıkalım.
Tamam babacığım çıktım.
Aşkım ya, bu oğlumuz niye böyle hareket ediyor, her yere gitmeye çalışıyor?
Bilmiyorum ki bir tanem valla. Bana çekmiş işte, ne yapayım? Neyse arkadaşlar kıralım bakalım şöyle kapıyı. Hop, açtım kapıyı, tamamdır. Oğlum gel gel.
Geliyorum babacığım.
Hı, gel bakalım. Ha? Mahmut senin ne işin var burada?
Anne merhaba.
Merhaba merhaba.
Mahmut amca senin ne işin var burada?
Ana la ben sizlere eşya vermek için buraya ışınladım.
Senin ağzını burnunu kırarım lan, ne eşyası lan? Bu Skyblock adasında Nasıl hayatta kalacağız lan? Biz toprak yok, su yok, bir şey yok.
Ana işte ben satacağım.
Nasıl satacağım lan? Paramız mı var lan bizim?
Ana yok, sakin olun lan, buradaki elmaslarla satacağım.
Aa, anladım Mahmut. Tamam. Neyse. Şimdi arkadaşlar şu elması verelim bakalım. Bakalım ne satıyor. Oho, Mahmut tam eşya satıyormuşsun sen.
Babacım babacım.
Ne oldu oğlum?
Babacım ne satıyor?
Gel sen de bak oğlum, gel sen bak.
Bakalım babacım. Oo Mahmut amca oyuncak satıyor mu?
Ana yok la.
Of ya arkadaşlar. <laughs> Oyuncak satmıyormuş oğlum. Çık bakalım oradan.
Hop ya babacım. Ben gidiyorum yukarı.
Oğlum git yukarıya git. Allah Allah, git bakalım.
Babacım çıkamıyorum.
<laughs> Onun bir taktiği var bak sana göstereyim. Çık oradan, çık oradan. Taktiğini göstereceğim bak. Bunu her zaman kullanabilirsin. Böylesin ya. Böyle yaparken şöyle zıplarsan bak, böyle zıplarsan bu ucuna çıkıyorsun şöyle bak. Ucuna çıkıyorsun. Daha sonra ne oluyor bak, görüyor musun? Hop çıktım ben.
Oh, babacım nasıl yaptın onu?
Ben yaparım oğlum, ben yaparım. Hadi bakalım şimdi sen de dene onu.
Tamam ben deniyorum.
Evet, denesin bakalım arkadaşlar onu. Ben de biraz arkadaşlar elmas kırayım. Daha sonra eşya alayım arkadaşlar. Biraz adamımızı genişleteyim.
Aşkım bizim oğlumuz aşağı düşecek ya.
Ay düşmez düşmez oğlum. Ona hiçbir şey olmaz.
Babacım çıktım.
Tamam oğlum, iyi. Şimdi bir tane arkadaşlar çimen aldım. Diğerlerinin hepsini toprak alacağım. Çünkü arkadaşlar bizim toprağa ihtiyacımız var bildiğiniz gibi. Bir tane arkadaşlar kum alacağım. Hatta iki tane alayım da arkadaşlar. İhtiyacım olabilir. İki tane arkadaşlar su alacağım. İhtiyacım var suya. Ve arkadaşlar param bitti. O yüzden arkadaşlar yukarı çıkacağım şimdi.
Babacım gel gel, para var burada, para var.
Para mı var? Geliyorum oğlum. Şöyle hop bir dakika. Şöyle çıkayım arkadaşlar. Şöyle hop tamamdır. İyi. Şimdi arkadaşlar adamızı genişleteceğiz. Şöyle adamızı genişletmeye başlayalım.
Babacım ya önüme geçme.
Oğlum bak döverim seni ha. Sen benim önüme geçiyorsun ya. Ben adayı genişletiyorum.
Tamam babacım kızma ya, özür dilerim.
Tamam oğlum, kızmıyorum.
Aşkım ya bu oğluma kızayım mı ben?
Kızma kızma kızma. Öyle yetiştirmeyelim biz oğlumuzu.
Tamam aşkım.
Neyse şöyle arkadaşlar devam edelim.
Anneciğim sana bir şey söyleyeceğim. Bu babacım bizi niye böyle yerlere getiriyor?
Bilmiyorum ki oğlum. Herhalde öğrenmemizi istiyor.
Tabii ki öğrenmenizi istiyorum. Çünkü şimdi sizi kaçırırlarsa ne yapacaksınız tek başınıza?
Doğru söylüyorsun bir tanem.
Neyse arkadaşlar. Şöyle hızlıca arkadaşlar koyalım bakalım eşyalarımızı. Vallahi arkadaşlar eşyalarımız çok güzel.
Babacım babacım.
Efendim.
Babacım bitmedi mi biliyor?
Vallahi bitti. O yüzden arkadaşlar elmas kıracağız ve zengin olacağız.
Valla ben alacağım. Allah düştüm la.
Bir daha elmas alamaya çalışırsak kafana vururum.
<laughs> Tamam babacım çıkıyorum kapıdan.
Tamam ağlama ağlama, hadi koş. Hadi koş. <laughs> Arkadaşlar hemen de inanıyor ya. Bu arada arkadaşlar ben oğluşumu dövmem yani daha sonra demeyin ki çocuğu dövüyorsun diye arkadaşlar. Aynen sevgilime de söyleyebiliriz, şakalaşıyoruz biz onunla.
Aynen arkadaşlar oğluşuyla şakalaşıyor.
Evet hatta kendisine de soralım. Oğluşum sen vuruyorum ben ciddi.
Yok babacım ne ciddi vuracağım. Bir tane vursan ölürüm zaten.
Arkadaşlar duydunuz zaten. Bir tane vursam ölür. Şöyle arkadaşlar 55 tane elmasımız oldu. Şimdi biraz daha toprak alalım. Tamamdır, topraklarımız bir numara. Her Zaman bir numara olacak. Hop şimdi şundan arkadaşlar iki tane alalım, tamamdır. İki tane iyidir baba. İki tane güzel güzel. Şimdi hızlıca şöyle arkadaşlar bunları da koyalım. Şunları da alalım, tamamdır. Hop böyle. Arkadaşlar bu arada siz de arkadaşlar benim Instagram adresimi arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Instagram adresim arkadaşlar şu anda ekranda çıkıyor. Bir takip edin arkadaşlar. İleride çekilişler yapmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. Arkadaşlar neymiş, mouse çekilişiymiş, şuymuş, buymuş. Oğluşum da katılacak.
Evet arkadaşlar ben ne katılacağım.
Duydunuz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar hemen yapalım bakalım bize adamımızı. Haberiniz olsun yani, Instagram adresimi arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Arda.Strange, haberiniz olsun.
Aşkım ya.
Efendim aşkım.
Ya yemek yapacağım hadi ya, bir tarla yap.
Yapacağım yapacağım. Adayı genişletmem lazım ama. İlk önce bir adamımızı genişletelim de daha sonra yaparız.
Tamam bir tanem.
Babacım ben sana toprak getiriyorum, biraz elmas kırayım. Kazmayı ver de.
Ha, tamam oğlum al bunu. Git biraz bana toprak getir.
Tamam babacım getiriyorum, hadi gidin biraz elmas kıram da.
Hadi hadi hızlı ol. Tamamdır arkadaşlar, şöyle devam edelim. Burayı da böyle. Burayı da böyle. Tamamdır. Vallahi arkadaşlar çok güzel çok güzel.
Ya aşkım bir şey soracağım sana.
Sor bakalım aşkım.
Ya bizim oğlumuzu neden çalıştırıyorsun sen?
Aşkım ya öğrensin ya. Hep ben mi çalışacağım?
Doğru söylüyorsun da yani biz onu sana yedireceğiz zaten, çalıştırmıyor muyuz?
Oğlum olsun olsun, daha fazla iş yapsın.
Babacım getiriyorum ha, kırdım.
Ha, hadi getir getir. Toprak bitti bende de. Şöyle arkadaşlar şuraya şimdi bir tane çimen dikeceğim. Tamam, buraya çimenimizi diktik arkadaşlar. Şuraya da bir tane dikeceğim. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Bunlar diktim ya. Bunların hepsi çimen olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öğrenmiş olduğunuz çimeni. Neyse. Şimdi arkadaşlar hadi bakalım devam edelim.
Babacım al al getirdim getirdim.
Ha, ver bakalım oğlum.
Al bakalım babacım, al sana her şeyden.
Ha, eyvallah oğlum eyvallah. Şimdi sana gel bak ne öğreteceğim.
Ne öğretecek?
Ha, gel oğlum gel bak. Annem bunu biliyor, senin de öğrenmen lazım.
Tamamdır babacım, ne yapayım ben şimdi?
Bak şimdi. Şu iki tane suyu al bakalım.
Aldım baba, ne yapayım?
Şimdi bak bu köşeye koy. Daha sonra diğerini de bu köşeye koy.
Tamam babacım koyuyorum, nasıl yapacağım şimdi? Bu köşeye koydum. Daha sonra diğer köşeye koydum. Ne oldu?
Oğlum bak şimdi bu sınırsız su kaynağı oldu.
Nasıl ya babacım, saçmalama ya.
Şimdi istediğin kadar su alabilirsin yani. İstediğin yerden al.
Tamam babacım alıyor.
Al bakalım oğlum.
Tamam alıyorum alıyorum alıyorum.
Ha, yap bakalım.
Ana bitmiyor la.
Tabii bitmez oğlum çünkü sınırsız su kaynağı.
Ana arkadaşlar valla babacım ne öğrenmiş la böyle.
Tabii oğlum tabii. Bunları biz az mı öğrenmedik yani abişten. Neyse arkadaşlar. Şöyle hızlıca arkadaşlar burayı da kapatalım şöyle. Hop tamamdır. İyi. Şimdi hızlıca şöyle gidelim arkadaşlar. Burayı da yapalım.
Aşkım bizim oğlumuza böyle şeyler öğrettiğin için çok şanslıyız.
Aynen aynen aynen. Çünkü benim gibi baba bulamazsınız. En iyi baba benim.
Evet babacım sensin.
Buraya da koyalım. Tamamdır ya. Bu kadar da genişletmek yeterli olur arkadaşlar. Neyse gençler, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız arkadaşlar like atmayı arkadaşlar kanalımıza abone Unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.